Fransızca derslere hoş geldiniz. Bienvenue à la leçon de français. Telaffuz kurallarını yapmıştık daha önce. Bir telaffuz kuralını unutmuşuz. On a oublié. Onu yapalım bugün. Bir dili iyi konuşmak için telaffuz kurallarını iyi bilmek lazım tabii. O da zamanla olur. Şimdi dersimize başlayalım. Sözcük içerisinde 2 L, Y okunur demiştik. Örnekler verelim. Brouillon okunuşunu yazdım buraya. Brouillon, brouillon. Tekrar brouillon. Karalama, müsvedde demek. Karalama, müsvedde, brouillon. Devam edelim. Conseiller, conseiller, brouillon, conseiller. 2 L var. Gördünüz. Onlar Y'ye dönüşüyor. Conseiller. Bu fiildir. Mastar hali, infinitif. Conseiller, conseiller, öğüt vermek. Conseiller. Feuillage, feuillage, feuillage. I 2 L Y'ye dönüştü. Feuillage, feuillage okunuşu. Tekrar feuillage. Yapraklar demek. Famille, famille, famille. I 2 L Y'ye dönüşüyor. Famille diye okunuyor. Aile demek. Famille. La fille, une fille, la fille, feminen bir kelime. Une fille, la fille, fille. Tekrar fille. Okunuşu fille, kız demek. Fille. Une feuille. E ile U yan yana geldiği zaman Ö okunuyor biliyorsunuz. Ö. E ile U bir arada Ö okunuyor. Burada I ile 2 L geldiği için sözcük içerisinde bu da Y okunuyor. Feuille oluyor. Une feuille, yaprak, bir yaprak. Une feuille. L'oreille, Y dönüştü. Bu iki L Y'ye dönüştü. L'oreille, l'oreille, oreille, kulak demek. Oreille, l'oreille, kulak. Oreille. Une abeille, une abeille, Y dönüşüyor iki L. Une abeille, bir arı. Tekrar une abeille, répétez. Une abeille, okunuşu. Une corbeille, une corbeille, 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 sepet demek. Une corbeille à papier, une corbeille à papier, o da çöp sepeti demek.
Répétez, une corbeille à papier. Çöp sepeti demek. Şimdi I ile L sözcük sonunda gördüğünüz zaman, I ve L harfini sözcük sonunda gördüğünüz zaman Y okunuyor. Y okunuyor. Örnekler verelim. L'œil, l'œil, göz, Y'ye dönüşüyor. I ile L. L'œil, göz. Un appareil. Un appareil. Burada ulama var. Un appareil. Répétez. Un appareil. Y'ye dönüşüyor. Cihaz, alet demek. Pareil. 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 Y dönüşüyor. Pareil. Aynı demek. Accueil. Accueil. Accueil böyle yazılıyor. Accueil. Y'ye dönüşüyor bu. Accueil. Karşılama demek. Accueil. Fauteuil. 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 Koltuk demek. Sözcüklerin içerisinde yer alan Y, I okunuyor. Sözcüklerin içerisinde Y olduğu zaman I okunuyor. Örnekler verelim. La gymnastique. Bak burada Y var. I okunuyor. La gymnastique. Bu Y, I okunuyor. La gymnastique. Jimnastik demek Türkçe'de aynı. Une bicyclette. Une bicyclette. Bu i okunuyor. Bisiklet. Türkçe'de de aynı bisiklet. Devam edelim dersimize. Continuons notre leçon. Attention, dikkat. Attention, dikkat. Eksepsiyonlar var. Bazı kelimeler bu i 2 L y okunmuyor. Normal harfleriyle okunuyor. Eksepsiyon, istisna durumlar. Ville var. Ville, ville, ville. Y okunmuyor burada. Ville, bunlar istisna, eksepsiyonlar. Ville şehir demek. Normal okunuyor. Ville şehir demek. Une ville bir şehir. Une ville. Burada da tranquille kelimesi var. Tranquille. Burada eksepsiyonlardan, istisnalardan tranquille sıfattır. Adjektif yani sıfattır. Tranquille. Normal okunuyor. Y gibi okunmuyor. Normal okunuyor. Tranquille, sakin demek. Bir de mille var. Mille sayı. Mille bin demek. Mille bin sayısı yani. Mille normal okunuyor. Mille bin demek. Bin. Répétez. Mille. Mille bin sayısı. Mille. Evet, size telaffuz kuralını anlatmaya çalıştım. Nous avons fini notre leçon. Dersimiz bitti. Nous avons fini. À bientôt. À la prochaine vidéo. À bientôt. Görüşmek üzere.